Gençler merhabalar. Organik bileşiklerle artık organik kimyayı daha derinlemesine incelemeye başlayabiliriz. Bunun için öncelikle şöyle bir tablomuz var klasik. Bu tabloyu şablon olarak alacağız. Daha sonra ayrı ayrı bunların her birini sınıflandıracağız. Şimdi organik bileşikler dediğimiz zaman gençler bir kere ben e, muhakkak hidrokarbonlar ve fonksiyonel gruplar olarak ikiye ayırarak inceliyorum. Çünkü hidrokarbonlar dediğimiz zaman bakın yapısında hidrojen ve karbon. Sadece gençler karbon ve hidrojenden oluşacak. Tabii ki bunlara bağlı olan gruplar karşıma çıkacak. Dolayısıyla organik kimyayı yani organik bileşiklerimizi ne yapıyoruz? İkiye ayırıyoruz. Hidrokarbon ve fonksiyonel gruplar olarak. Şimdi hidrokarbonlar ise kendi arasında gençler ikiye ayrılır. Bunlardan birincisi alifatikler. Alifatiklere biz düz zincirliler adını veririz. Hatta şuraya düz yazayım. Diğeri ise aromatik olan hidrokarbonlar. Bunlara da e, arenler olarak isimlendirebiliyoruz da. Aromatiklik demek ise gençler halkalı yapı demek, unutmayalım. Hepsini bunların ayrı ayrı zaten göreceğiz. Şimdi alifatiği de yine ne yapacağız? İkiye ayıracağız ve karşıma doymuş ve doymamış hidrokarbonlar çıkacak. Peki doymuşluk ne demek? Doymamışlık ne demek? Gençler organik kimyanın e, temelini oluşturan elementim neydi? Karbon. Karbon dört A grubunda bulunuyor ve dört tane bağ yapabiliyordu. Şimdi karbon kendisi arasında hepsi tekli ise yeterince artık buralara gruplar gelip bağlanmıştır ve doymuştur. Ancak karbon atomları arasında çiftli ya da üçlü bağ varsa o zaman ne oluyor? Bunlar doymamış oluyor. Çünkü o çiftli ve üçlü bağ açılıp yerine bağlı gruplar gelip bağlanabilir gençler. Şimdi baktığımızda doymuşları da biz alkanlar olarak ayıracağız. Doymamışları alken ve alkinler. Ne demiştik? Doymuşlarda tek bağ olacak. Doymamışlarda iki ve üçlü bağı göreceğim. Çünkü bu bağlar açılacak. İşte ikili bağ alkenleri oluşturan, üçlü bağsa alkinleri oluşturan kısım. Alkanlara ne kaldı? Tek kaldı gençler. Bir e, ekstra nokta daha söyleyeyim size. Zaten hani bunları anlatırken orada bahsedeceğiz ama doymuşsa eğer ki bu, yani karbon atomları karbonlarla birlikte bütün bağları açık şekilde bu şekilde karşımıza çıkıyorsa artık gençler bu katılma tepkimesi vermez. Bakın katılma yok diyelim. Ancak alken gibi çift bağ içeriyorsa ya da alkin gibi üçlü bağ içeriyorsa aralarında gençler, buradaki bağlar ne olur? Açılabilir şu şekilde. Açıldığı anda ne olacak hemen gösterelim. Bakın buradaki şu bağının bir tanesi kalktıysa gelecek karbon atomlarının her biri kendini doyurmaya başlayacak. İşte bu çok önemli. Burada da bakın bir tanesi açılabilir. Şuraya gelebilirler. Doyuracak çünkü kendini, karbon dört bağ tamamlayacak. Bir tanesi daha açıldı.
Hop, ne yaptılar? Karbonlar yine kendini doyurmaya başladı. Dolayısıyla alkanlar tekliyken ne diyecekmişiz? Katılma vermezler. Katılma tepkimesi yok. Ancak alken ya da alkinlerde ne diyeceğiz? Bunların ikisi gençler katılma tepkimesi verirler diyeceğiz. İşte bunların her birini yavaş yavaş detaylandıracağız. Gelelim daha sonra işleyeceğimiz olan fonksiyonel gruplara. Gençler bu fonksiyonel gruplar e, tabii ki bunların arasında daha farklı şeyler de var ama müfredat gereği e, bu kadar e, işlenecek artık. Bunlardan birincisi alkoller, ikincisi eterler, üçüncüsü aldehit ve ketonlar, dördüncüsü karboksilik asitler ve sonuncusu da esterleri anlatacağız ve organik kimyamız burada sonlanacak sizlerle. Şimdi gelin başlayalım bakalım. Birincisi yani hidrokarbonlar sınıfından e, doymuş olan alkanlarla gençler. Şimdi alkanlar dediğim zaman genel özelliklerini göreceğiz. E, ve şu şekilde düşündüm ben. Alkanların genel özelliklerini şöyle üç dört maddede birazdan anlatacağım. Fakat alkanların gençler fiziksel özellikleri de var ayrı. Onu ayrı bir videoda yapacağım. Çünkü onunla ilgili e, yorum sorusu geliyor. Kaynama noktası, erime noktası gibi. Burada karışmasın. Onu ayrı bir şekilde ne yapalım? Birlikte incelemiş olalım. Şimdi alkanlara baktığım zaman gençler bir kere parafinler olarak bunu aklımda tutacağım. Alkanlar neydi gençler? Doymuş olan hidrokarbonlar sınıfına geliyordu. Unutmayacağım. Ve alkanlar tekli bağ içeren karbonlara sahipti. Hepsi yani uzaktan baktığımız zaman hep tekli bağ göreceğim gençler. Yani sigma bağı görmüş olacağım. Genel formülleri ben alkanlarımı bakın şurada tablo var. Bunları sıralarken bir formül üzerinden gidiyorum. Genel formülleri C N H iki N artı ikiye ait olan bir formüldür alkanın gençler. Peki karbon atomları alkanlardaki hibrit türleri nedir diye sorarsa biz bunu biliyorduk zaten, S P küp. Neden? Çünkü karbon atomlarının her biri baktığımız zaman zaten dört tane bağ oluyor. Ne yapıyorduk? Bunları sayıyorduk. Etti dört. S'den bir tane ise P'den de üç kalıyordu. İşte bunlar alkanların genel özellikleri. Fakat bir tane daha hemen bir şey ekleyeceğim oraya. Karşımıza çıkacaktır. Homolog sıra oluştururlar gençler. O ne demek? Mesela şöyle bir uzun zincirli karbonları yazayım, hiç önemli değil. Ve bunları ben hidrojenlerle bakın doyurmaya başladım. Geldim buraya da doyurdum. Her birini hidrojenlerle doyurmuş oldum. Alkanı elde ettim. Şimdi gençler homolog sıra dediğimiz şey C H ikiyi oluşturan kısım.
Bu. Bunlar bizim için homolog sıra olarak adlandırılır. O zaman neye bakacağım? Bakın C H üç oldu. Şurası gitti. Burası yok. Burada da C H üç oldu. Bunlar da gitti. Fakat şurada gördüğünüz gibi C'ye bağlı iki hidrojen. Burada da C'ye bağlı iki hidrojen. Yani C H ikiler burada oluştu. O zaman şu yapıda iki tane homolog sıra vardır diye de yorum yapabiliyorum arkadaşlar. Bunları da e, atlamamış olalım. Şimdi alkanların gençler adlandırması var. Fakat o adlandırma sistematik adlandırma. Bir sonraki videoda onu anlatacağım. Fakat genel olarak adl-, e, alkanların gençler basit adlandırma olarak bu tablo, e, bizler için adlandırılmış olur. Ve alkanlardaki ilk dört üye, unutmayalım bakın şuradaki ilk dört üye karbon sayısına göre bunlar özel adlarıdır gençler. Yani metan, etan, propan ve bütan. dörtten sonra sahip olanlar ise Latince isimlerle birlikte alkan adına dönüş yapar. E, dolayısıyla alkanlarımızın genel olarak adlandırmasına bakacağız ve bir sonraki videomuzda ise sistematik olarak nasıl adlandırılıyor onu öğreneceğiz gençler. Şimdi ne dedik? C N H iki N artı iki formülüm var. Bakın buradaki N sayısına burada karbon bir tane ise bir yazdığım zaman C H dördü elde ediyorsa metan. Bunları bilmek zorundayız. Çünkü bunlardan ben alken ve alkinleri, hatta alkilleri bile, e, dönüştüreceğim gençler. İki tane karbonu varsa etan oluyor. Üçlü ise propan, dörtlü ise bütan, beşli ise pentan, altı heksan, yedi heptan, sekiz oktan, dokuz nonan, on dekan olmuş oluyor gençler. Bunlar alkanın formülü ve alkanın adının karşılık gelen isimleri gençler. Şimdi yanında bir de alkil var. Tabii ki bu alkil ve sikloalkan yazıyor bakın burada. Bunları ayrı bir şekilde göreceğiz fakat hemen birbiriyle bağdaştırmamız gerekiyor. Şimdi alkanın formülüne baktığımızda C H dört. Alkilin bir karbonlu alkanın, alkanına baktığımız zaman C H üçü gördüm. Yani alkandan bakın bir tane hidrojen eksilmiş. Burada C iki H altı, C iki H beş bir tane hidrojen yine yok. C üç H sekiz, C üç H yedi bir hidrojen yok. O zaman alkil için diyorum ki alkandan bir tane hidrojen yok oluyor. O zaman C N H iki N artı bir alkil olmuş oluyor. Peki nasıl isimlendireceğim? Nasıl adını koyacağım? Çok basit. Alkan için dikkat ediyorsanız hep sonunda anlarla bitiyor bakın. Alkilde de neyle bitecek? An eklerini atacağım, il eklerini ekleyeceğim. Böylelikle de Alkillerin karbon sayısına karşılık gelen isimleri oluşmuş olacak. Gelelim sikloalkanlara. Siklo demek gençler halkalı yapı demek. Yani halkayı oluşturacak. Şimdi dikkat ediyorsanız sikloalkanlarda bakın bir ve iki karbonun karşısında herhangi bir şey yok. Çünkü iki tane karbon ya da tek karbondan ben halka oluşturamam. Ancak üç karbondan başlayabilirim. Nasıl olacak? Şuradan göstereyim onu. Bakın üç tane karbon şu olsun. Bunları birleştirdim. Bir halkayı elde ettim. Dörtlü karbon olsun. Şöyle yapalım. dört tane karbon olsun. Bunları birleştirdim. Bir halkayı elde etmiş oldum. İşte böylelikle de ne yapıyorum? Alkandan sikloalkana ulaşıyorum. Peki en küçük üyesi o zaman siklopropanmış bunun. Adlandırmasına geçeceğim şimdi. Kısaca adlandırmasına baktığım zaman bunu uzun uzun yine anlatacağız. C üç H altıda baktığımda üç karbonlu alkanın propanken artık buradan dikkat edin iki tane hidrojen eksildiği anda halkalı yapıya dönüyorsa o zaman bu propan adının önüne siklo önekini alarak adlandırmamı yapıyorum. Yani siklopropan, siklobütan, siklopentan şeklinde gidiyor. Ve diyoruz normal alkanlarda C N H iki N artı iki iken ne olmuş? iki tane hidrojen eksilmiş. C N H iki N'de sikloalkanların formülü haline dönmüş oluyor gençler. Şimdi bunlar benim için basit olarak alkanların adlandırılmasıydı. Ee, bir de bunların sistematik olan yani I U P A sahip olan bir adlandırma karşıma çıkacak arkadaşlar. Onu da diğer videomuzda göreceğiz. Fakat bu adlandırmaya geçmeden karşıma çıkan bileşiklerin ben, e, yapılarını görmem lazım. Çünkü oradan yorum yapacağım gençler. Bakın şimdi biz burada hegzan, e, bileşiğini, örneğini ne yapalım? Molekül, basit, yarı açık, açık ve iskelet formülü şeklinde, e, göstermeye çalışalım. Çünkü adlandırmaları yaparken, e, herhangi birini bana verebilir gençler. Şimdi burada C altı H on dört var. E, yani hegzan bileşiğim oluşmuş. Tam anlamıyla bana bunu verdiğine göre ben diyeceğim ki aynı zamanda bu C altı H on dört benim için molekül formülüdür. Basit formülü zaten biliyoruz. Ne yapıyorduk? Basit formül gençler burada, e, her ikisi ikiye bölünür. Sadeleşti yani. C üç H yedi de bunun basit formülü. Ama adlandırmam kesinlikle basite göre olmaz. Moleküle göre olacak. Dikkat edelim. Yarı açık formül deyince bakın nasıl yazıyorum. Kaç tane karbon var? altı tane. altı tane karbonumu geldim. Sırasıyla düz zincir olarak gençler buraya yazdım. Şimdi ne yapacağım? Geri kalanlarını hidrojenle doyuracağım. Karbon dört bağ yapıyordu. Birisi buradaysa üç kaldı. iki tane bağ yapmış, iki hidrojen. Bu da iki hidrojen. Yani homolog sıralarını oluşturdum.
Burada da üç tane hidrojeni bağladım. İşte bu yarı açık formülü demek. Açık formülü ise gençler hidrojenleri de aç diyor bana. Yani karbona üç tane hidrojeni bakın bu şekilde bağladığımı göster demek istiyor. Bütün her şeyi ne yapacağım? Tüm e, açıklığıyla, netliğiyle yazacağım. İşte o zaman benim için açık formül olmuş olacak gençler. Evet, uzun oldu ama bekleyelim. Şöyle H'larımı da yazdım. altı karbonlu hegzanımın açık formülünü buldum. Bir de gençler iskelet formülü var. Ona gençler biz çizgi bağ formülü de deriz. Çünkü çizgi şeklinde ifade edeceğiz. Bakın kaç tane karbon? altı tane. Şu şekilde başlıyorum. bir çizdim. iki noktayı koydum, çizdim. üç çizdim. dört çizdim. beş çizdim. altı gençler. Bakın bu ne demek? Demek ki her bir uçta şu şekilde karbonlarım aslında yer alıyor. Ve karbonun ben dört bağ yaptığını bildiğim için ne yapacağım? Bunu tek başına karbonu görüyorum ama burada üç tane hidrojen var diye düşünüyorum. Burada iki tane bakın şöyle çizgim var. iki bağı var. iki hidrojen demek ki burada. Hatta istiyorsanız yazayım. Burada üç tane hidrojen. Burada iki tane. Bakın burada da iki tane. Burada iki tane. Burada da iki tane ve burada da üç tane hidrojeni düşün diyor. Ama bana vereceği net şey ne? Sadece buradaki çizgi bağ formülü. İşte bu da iskelet formülü olmuş oluyor gençler. Şimdi diğer videomuza geçebilirsiniz. O videomuzda ise alkanların sistematik yani I U P A C adlandırmasını işleyeceğiz gençler. Şimdilik görüşürüz.